Muhakkak önüme onu takip et, bunu takip et. Ya Umut Akyürek. Umut Akyürek'i ben takip etmek zorunda değilim. Yani bir de bana rozet verecekmiş eğer ben Umut Akyürek'i takip edersem veya Umut Akyürek'i takip etme şansına erişmişim de bilmem ne. Ya pardon da Umut Akyürek kim ki de ben onu takip etmenin şansına erişeceğim yani. O beni takip etsin ya. Yani bunu sadece onun için de söylemiyorum arkadaşlar. Karşıma çıkıp çıkıp durduğu için söylüyorum. Yani birçok kişi yani. Hani mesela isim de vermek istemiyorum ama lüzumsuz o kadar çok insan var ki. Yani ben Ayşe'yi, Fatma'yı, Ahmet'i, Mehmet'i takip etmek zorunda değilim. Anlatabiliyor muyum yani? Bu baskı nedir yani bu sosyal medyada? Takipçi sayesinde dünya kadar para kazanıyorlar. Tamam. Bunun için yapıyorlar zaten, anlıyorum. Ya ama bu kadar da para göz olmaz bir insan. Bu kadar da insanları tecavüz etmeyin. Bu kadar da insanların üstüne gelmeyin. Ya ben artık kapatmak zorunda mıyım her gördüğüm insanı? Yani işte görmek istemiyorum artık videolarını. Çünkü devamlı bir beğeni isteniyor, devamlı bir takip isteniyor, devamlı paylaşım yapıyorlar. İçeriklerini beğenmemiz ümit ediliyor ve bununla ilgili devamlı bir baskıya ya da baskı altında kalıyoruz ve baskıya maruz kalıyoruz. Yani ben gerçekten herkesle herkesleşemem. Sıradan olan hiçbir şeyi de sevmiyorum. Yani ben kendim sanatçıyım zaten. Yani benim birilerini takip etmem için de hiçbir sebep yok. Eğer gerçekten bana eğitici, öğretici bir şeyler gerçekten katabilecek kişiler değilse, ki bu konuda da sadece dediğim gibi artık bana tek bir şey katabilecek şey var. O da dinimi anlatan insanlar. Allah yolunda beni Allah'a götürecek içerikler, paylaşımlar. Onun dışında bana her şey saçma sapan yavan geliyor. Yani birilerini takip etmem gerekmiyor. Sadece ne yaparım? İşte izlerim. Anlatabiliyor muyum? İzlerim, geçerim. O da böyle hani bilgi edinmek için o anlık. Gerçekten işime yarayacak bir şeyse. Ama onun dışında gerçekten arkadaşlar takipmiş bilmem neymiş. Bunlar boş şeyler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bakın beni takip edin falan demeyeceğim size. Zaten 10 yıldır ben bu kanalı tutuyorum ve hiçbir zaman da takipçi sayım olsun, çok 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 bir beğenim olsun ya da abonelerim olsun düşüncesiyle ve niyetiyle değil. Veya saçma sapan konuları sizlerle paylaşıp gerçekliğe uygun olmayan, uyduruktan şeyleri sizlerle paylaşıp amacım takipçi toplamak da değil işte ucunda para olduğu için. Para için bütün karaktersizliği yapan insanlar var arkadaşlar. Bunları da sevmiyorum. O yüzden beni takip edin demiyorum ama beğenirseniz sizin kendi tercihiniz ve seçiminiz. Beğenirseniz eğer sevinirim. En azından birçok insanın videolarım önüne düşer ve izleme şansına erişirler. Ya herkesi takip etmeyin.